Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. üç bin yüz liralık bir kasayla geldik abi Bonanza'nın başına. Bakalım mekana bin iki yüz liralık bir giriş yapalım. Şansımızı deneyelim. Kendime bol şans ve iyi seyirler diliyorum. Soran arkadaşlar için yorumlar kısmına oynadığım siteleri bıraktım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bugün modumuz yüksek abi. Oyuna da yansır umarım. Keyif verici bir oyun olur. Daha böyle tek tek patlamalar hiç hayra alamet değil. Artı beş de alır mıyız? Mavilerden sonra alırız. Gelseydi alırdık belki. O yeşiller iyi patladı. Devamı gelmedi. Yapma be. Bunu bana yapma ya. Göster ama patlama demiş annesi. Güzel, son dakika bir artı beş. Erikler, erikler, üzümler ama bak ne güzel. Orada otuz çarpan var en az. otuzu kırk çarpan. Bir artı beş daha alırız baba. Çarpansız geçme ama. Kalpler de iyi geldi ha. on beş spin oldu. Bahsimizi daha yeni verdi. altı spinde kârı bırakır mı? Bırakır ya. Niye bırakmasın? Bize böyle şakalar yapma oğlum. Patla. Üzümlerle devam oradan. Allah be. Son dakika muzlar muzlar. Bak muz yedide kaldı orada. Güzel, beş yüz lira. Az para değil abi. Ver gelsin bakayım bin iki yüz lira. Karpuzlar, üzümler. Çarpanları biraz daha yükseltelim ama biraz küçük kalıyor sanki. Yok abi, bu oyunda hiç umut yok ya. Ben göremiyorum yani.
Şaşırtıyorsun beni eriklerle beraber. Oo güzel, doksan katına on beş çarpan. Son dakika şaşırttın beni, hadi bakayım. Biz de seni şaşırtalım, bir bahis yükseltelim, şansımızı deneyelim. Erikler. Üzüm mavi. Yapma be. Seri patlamalar şeklinde ilerleyelim hadi. Bak güzelim çarpanlara patlamıyorsun ama. Sağlam zarar yazdı, helal olsun. Başladığımız yere geri döndük abi. Gönder lan hadi. Muzlar. Karpuz mavi. Bu oyun olur bence. Üzüm. Of, gelişi güzel yarim. Maviler nasıl patladın öyle, çarpan vermiyorsun ama. Karpuzlarla devam. Karpuzları beklerken erikler. Of, yeşiller de komboyu çekti, vurduk abi. Allah'ını seveyim senin be. Şu çarpanların güzelliğine bak ya. Gel gel, gönder gelsin. Ben biliyorum bu oyunun girişinden belliydi vereceği. Of of of, maviler maviler niye patlamadı maviler? Güzel abi, beş bin lira iyi bir kar bıraktı. Ver gelsin iki bin dört yüz, bir daha şansımızı deneyelim bak. Verirse çıkarız, vermezse bakarız lan.
Toparla kendini be. Pişman etme beni hadi. beş spin, altı spin araya gitti abi. Of, son dakika artı beş yerinde oldu. Oo, elli iki. Gönder muzları. İndir üzümleri mavileri lan. İndir be, indir be. elli sekiz çarpana. Kralsın sen ya. Artı beşte de ufak tefek bir şey verirsen biz buradan kaçarız. Gönder gönder. yirmi beş çarpan araya gitmesin ama bak. İndir erikleri, üzümleri, mavileri oraya. Süpersin oğlum. Karpuzlar. Çek bir çarpan daha. Yapmadın canın sağ olsun. yüz dört katına on sekiz bin sekiz yüz. Baba beş bin, on bir bin, on iki bin yeterli bizim için. Güzel kazanç abi. on, on bir desen sekiz bin lira işte. Yeterli bizim için arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirim seslerini açmayı unutmuyoruz. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Oradan inceleyebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet.